Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte vlog videosu çekiyoruz. Gece vlog. Mahalle biraz değişik gösteriyor. Kamera çarpıldı. Neyse. Yanımda Halil Bey var. İlk yapacağımız etkinlik Subway Surf oynamak. Evet arkadaşlar. Halil Bey benim yüzümü görmek istiyorsanız bu videoya 25 like atabilirsiniz, değil mi Halil Bey? Hadi başlayalım Halil Bey.
Yay! Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet. Halil Bey oynuyor. Proyum diyor ama ben bilmiyorum. Ben inanmıyorum yani.
Göreceksin.
Göreceğiz. Şöyle sokağa göstereyim arkadaşlar. Gizlice aman görmesinler, yanında futbol oynuyorlar. Dışarısı karanlık, zifiri karanlık değil mi Halil Bey?
Kesinlikle evet. Yanına uğraşmam gerek yok. Yanımda şey var.
Sırayla oynayacağız arkadaşlar.
Tabii ki de. Wow.
Evet, Subway Surf'teyiz.
Oradaki paraları almaya çalışmayacağım.
Niye?
Kendim niye risk atayım?
Benim...
Alırım normalde alırım.
Evet arkadaşlar, arabaları görüyor musunuz yukarıda? Neyse, fazla çaktırmayalım.
Uy. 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 Uy.
Allah! Ben görmedim.
İşte ben böyle bir proyum.
Erkek ya.
Uy. Buradan yukarı zıplanmıyor, tamam.
Arkadaşlar kedi var yanımızda. Videoyu bölmez inşallah. Neyse. Devam ediyoruz. Ya çok sıkışık bir an, kedi gelme lan.
Kediyi göster.
Kedi göstereyim. Kedi arkadaşlar, görüyor musunuz? Çakal gelmiş, videoyu bozuyor.
Evet arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Az önce görmediğiniz bir şey.
<laughs> Evet.
<laughs> Az önce hiçbir şey olmadı. Yani ben öyle insan mıyım yani? Ben size öyle, yani ben öyle bir insan değilim.
Kedi arkadaşlar dağa tırmanma challenge yapıyor. <laughs> Neyse biz ona bölmeyelim.
Arkadaş şunu sinirli.
Bu ne be, ne görevi?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Gösteremedim herhalde, bilmiyorum. Şöyle arabalar. Arkadaşlar bilenler bilir.
Ben burada çarpacağım kesin, o yüzden hoverboard'u açayım. Ne olur ne olmaz. Bak çarpılıyorduk az kalsın.
Arkadaşlar maç oynuyorlar, çok sinirliler ya. Bağırıp çağırıyorlar değil mi Halil Bey?
Yo çağırmıyor, sadece uslu uslu ve tatlı bir kız ama tatlı bir erkekler. Ya boş ver. Bak iyi ki almışım, gördünüz mü? Hoverboard'un son sahnesiydi. Evet.
Aha, devam ediyoruz. Arkadaşlar size bir yeteneğimi göstereceğim. Söylüyorum.
ASMR mı çekiyorsun? Niye böylesin? Evet, burayı kesebilirsiniz.
Bitti. Kesmeyeyim güzel, neyse.
Şöyle biraz daha göstereyim. Şöyle fazla çaktırmayalım arkadaşlar. Aman maazallah sıkıntı çıkmasın değil mi Halil Bey?
Dövmez. Evet arkadaşlar, dövmesinler bizi.
Arkadaşlar böyle video bu, vlog
Evet arkadaşlar görme. Evet. Hoppa, görmediniz değil mi?
<laughs> evet görmedik. Arkadaşlar böyle vlog videolarının devamını istiyorsanız kanala
Evet arkadaşlar.
abone olup like atabilirsiniz. Yani 50 like.
Artık öldük yani, ne diyemeyeceğim orada. Evet arkadaşlar, puanımızı görüp 21 puan, güzel baby.
Tamam. Şimdi ben oynuyorum. Oo, güzel puan. Bakın. Çek. Neyse. Şimdi ben de Halil Bey.
Tüm görevleri tamamlamışım, güzel.
Bekliyoruz. Ver. Ben oynayayım şimdi. Fazla.
Evet, sansürledik burayı.
Yüzümü gösterme. Tamam.
Pa.
Evet. Oynuyorum.
Başla bakalım kabus.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar oynuyoruz.
Bu bir şey bilmediği için kesin ölecektir. İyi izleyin.
Arkadaşlar ölmeyeceğim.
İstediğin gibi harcayabilirsin.
Evet devam ediyoruz.
Geniş açılarım. O orada öyle koysun, biz de şöyle bir manzarayı inceleyelim.
Fazla gösterme çaktırma. Sonra maazallah. Fazla.
Kötü şey işler olmasın.
<laughs> Uhu. Toprağın.
Ha bu arada haberdar edeyim. Eğer yüzümüzü görmek istiyorsanız 25.000 like istiyor.
25.
Ama 25.000 diyor.
25 bin gelmez hayatta oğlum.
<laughs> 20 <laughs>
25 bin gelsin ben kanalı birisine satarım oğlum. Öyle bir şey gelir mi?
Yani söylemiştik, orada bir alışkanlık olmuş.
Bir de söylemiştik biz bunu.
25 like, evet.
Söylemiştik ya başta. <laughs> Duymadın sen?
Ama arkadaşlarımız, kıymetli arkadaşlarımız unutursa diye haberdarlık.
Devam ediyorum. Evet. Allah bismillah. Ya <laughs> öldüm ya. Tamam arkadaşlar.
Devam.
Şimdi Halil Bey'le kestik.
Kes.
Evet arkadaşlar <laughs> devam ediyoruz.
Kesinlikle video elimizle kesmedik. Kendi emeklerimizle.
Kesinlikle hayatta. Aa.
Biz öyle bir kötü insan mıyız? Hayır.
Allah Allah Deniz. Arkadaşlar Halil şu adam geçmeye çalışıyor.
Vah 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 vah.
Gösterip bir
Evet, geçmeye çalışıyor.
çok kullandı. Neyse arkadaşlar bundan sonraki Subway Surf'te hileli oynarız artık. Bu ne ya? Birisi seslerini neyse. Güzel oynuyor.
Değil mi? Evet.
Şöyle dışarısı. Fazla gösterdik dışarı, şimdi tahmin edecekler. Fazla göstermek istemiyoruz arkadaşlar. Sonra ifşalıyorsunuz bizi. Değil mi?
Ya evimize gelirse?
Allah korusun.
Ama bu şey günahı bulamaz. Uf. Uf kafam yarıldı. Uf kafam yarıldı. Bacağımdan tuttum.
Şimdi ben de arkadaşlar.
Kes.
Kestik.
C.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Kesinlikle elimizde kesmedik.
Ölmedi orada. Yani biz öyle sanmış. Ha 25 like unutmayın.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Kanal
Bu son el olsun, sonra gezelim ya.
olabilir.
Arkadaşlar telefonu gizlice tutacağım. Siz görürsünüz. Yoksa.
Hadi bilin bakalım bu ne? Şuradaki şey ne? Hadi bilin bakalım.
<laughs> Arkadaşlar.
Zoom yapmayı da biliyoruz abi canım biz.
Oho.
Bakın mesela baba nasıl aldı her şeyi.
Bağırma.
Bak altına bakın arkadaşlar. Bak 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 altına bak.
Vay canına.
Aman tanrım dedim. Gerisini. <laughs>
Arkadaşlar Allah bismillah kedi geldi. Önde önde. <laughs> Arkadaşlar tipe bak.
Oo, tontik.
Arkadaşlar bu kedi için bir 100 like isteriz ya. <laughs> Tipe bak.
Neyse ki tırmalayacak şimdi geçelim.
Fazla. Eyvah gidiyorum, neyse kurtardım.
Evet arkadaşlar ifşalama vakti. İfşa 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 ifşa.
Eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Eyvallah.
Arkadaşlar arkadaşlar Mobizen'den bıktık artık. Böyle videoları çekmek istiyoruz. Tabi siz de isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz değil mi Halil Bey?
Evet. Ama arkadaşlar siz hiç yorum atmıyorsunuz. O kadar izliyorsunuz yine. Baktım videoyu 100 kişi izlemiş ama hiçbir tane yorum yok. Niye?
Arkadaşlar biraz yorum yapın. Video nasıl onu söyleyin. Ona göre videolar çekeceğim.
Güzel deyin. Eleştirebilirsiniz. Kötü ya da iyi. Ona göre şeyler söyleyebilirsiniz.
Kedi hala oturuyor. Kedi bile. <laughs> Kedi ASMR.
Ya ben Furkan yüzünü gösterirsem?
Hayır asla. <laughs> Devam edelim. Uhu, arkadaşlar bu ne? Ya 24.000.
Arada böyle şeyler olacak. <clears throat> Arkadaşlar kedi ne yapıyor? İyi izleyin.
Geliyor yani banyo ediyor arkadaşlar.
Sen nereye niye alıyorsun öyle?
Abartma.
Oo. Neyse devam edelim.
<laughs>
Dur bakayım sen niye benden çok fazla puan kastın?
Eyvah.
Aa öldü.
Arkadaşlar 28.000 puan.
Ba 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 ba.
Rekor. Tamam arkadaşlar şimdi mahalleye gezme vakti. Aa arkadaşlar bakın yanımıza kim geldi, Mertcan. Tabii yüzünü gösteremiyoruz. 25 like. Al. Hadi şimdi geziyoruz arkadaşlar. Hadi gel beyler. Evet arkadaşlar şu kediyle biraz uğraşalım. Uğraşma.
Kedi bayağı şeye benziyor.
Sevecek mi? Mertcan.
Oldu. Arkadaşlar sevim için 30 like.
<laughs> Sevmesi için atmışlar. Bu videoda bayağı like istiyoruz arkadaşlar.
Primci.
Neyse.
Tekme atmam için 100.000 like. Çünkü ben imanlı birisiyim.
Gösterme yüzünü sakın.
Ya gösterirsem?
Ver ver. <laughs> Tamam al telefonunu hadi. Gelin gezelim pisicik.
Ha?
Pisicik. Arkadaşlar video 10 dakika bir...
Evet aşağı. Evet aşağı adam içeride lan açın.
Kedi geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Eyvah arkadaşlar saldıracak. Arkadaşlar saldıracak.
Aslan geliyor kaç. Ananı.
Kaçın.
Aslan geliyor kaç.
Ananas.
<laughs> Arkadaşlar kedi saldıracak, kaçın. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar kediye saldırması için 5 like.
<laughs> Arkadaşlar böyle videodan bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.